Arkadaşlar merhaba. yirmi Eylül iki bin yirmi bir saat on altı civarı. Ee, Bugün Bitcoin'de bir düşüş oldu. Ee, Beklediğimiz bir durumdu aslında bu. Satıcı tarafının e, gücünü hala koruduğunu, burada yükselen e, bir e, trendin artık son oluşumlarla birlikte yükselmekte zorlandığını, oluşturulan bariz tepelerin bir önceki tepeye biraz daha yakın olması sebebiyle burada bir momentum kaybının e, olduğunu e, düşünmüştük. Bugün itibariyle de baktığımızda bu analizimizde ve bu düşüncemizde doğru e, olduğumuzu, doğru yolda olduğumuzu gördük. <clears throat> Burada ayrıca baktığımız zaman yine bir beş dalganın tamamlandığını ve bundan sonra bir düzeltme dalgasını isteyebileceğini, yine e, kapanış e, grafiğine göre bu alanı değerlendirdiğimizde aslında şurada da bir e, Libra formasyonunun artık oluşma e, oluşumunu tamamlamaya yakın olduğunu e, görebiliyoruz. Tabi e, Libra'nın e, oluşu, oluşumunu tamamlayabilmesi için de burada bir dipnot olarak ekleyelim. kırk iki bin dolar seviyesi altında e, kapanış grafiğine göre kendini e, bu alanda fiyatlandırması gerekiyor arkadaşlar. Hemen e, onun da gösterimini yapacak olursak, evet, e, şu bölgenin şu an için bir destek olarak çalıştığını e, görüyoruz. Buranın altındaki bir e, kapanış e, durumunda burada bir Libra formasyonunun artık oluşumundan söz edilebilir. <clears throat> Şimdi bununla birlikte e, korelasyon tablosuna baktığımızda yine e, Bitcoin tarafında önemli bir durum var. E, Bitcoin dominansında, evet, e, bu alanda yine gündelik grafikte e, değerlendirdiğimizde yirmi Mayıs'ta, e, özür diliyorum on sekiz Mayıs'ta yaptığı dip ve e, on üç Eylül, on iki, on iki, on bir, on iki, on üç Eylül tarihlerinde yaptığı e, aynı bölgedeki diple birlikte bu bölgede bir ikili dip e, oluşturma durumu içerisine girdiğinden e, söz edebiliriz. E, bu alanda yine değerlendirdiğimizde gündelik grafiğe e, bakaraktan önümüzde kırk dokuz otuzların e, önemli bir e, direnç seviyesi göreceğini ben düşünüyorum. Tabii bu bölgelere ulaşması durumunda yine Bitcoin'de nasıl bir e, durum izlenebilir? Bu alanı değerlendirme, değerlendirme içerisine aldığımızda da Bitcoin'de yine yeniden bir otuz binli e, seviyelerin e, gündeme gelmesi muhtemeldir. Şu an için bu e, bahsettiğimiz alan, yani şu an önümüzdeki gri bölge içerisinde duran e, bant aralığı kırk üç bin kırk iki bin bant aralığı E, son oluşturulan spike'larla e, biraz daha zayıflatıldı. İlk spike biraz tepede kaldı ve bugün oluşturulan spike biraz daha derinlere indi. Bu bölgede e, önümüzdeki günler de olabilir, bugün için de olabilir. Bu spike'ların bu şekilde devam etmesi halinde bu e, destek seviyesinin de artık gittikçe e, iyice zayıflayacağını ve bir ara destek seviyesi olan otuz sekiz bin dört yüz yetmişlere doğru Bitcoin'in e, düşüşünü sürdüreceğini ben e, yatırım tavsiyesi olmadan analizlerim doğrultusunda düşünüyorum. E, peki Bitcoin'in böyle bir e, düşüşü sürdürmesi halinde de yine altcoin'lerde ne olabilir? Burada kısaca e, birkaç grafik üzerinde göstereyim. Önümüzdeki şu an e, belli olan e, Ripple'ın grafiği. E, Ripple'da da Bitcoin'in e, düşüş ve yükselişlerine bağlı olarak etkilendiğini görebiliyoruz. <coughs> Burada Ethereum'da <coughs> özür dilerim. Aynı şekilde yine bir söz edebiliriz. Bakın bizim için e, burada önemli bir destek seviyesi vardı. iki bin dokuz yüz elli dolar e, ve e, üç bin e, dolar seviye bant aralığı. Bu bölgenin de e, Bitcoin'in bu düşüşüyle birlikte e, spikelandığını görüyoruz. Aslında Bitcoin'de e, şu anki Bitcoin haricinde diğer coinler grubunda en güçlü grafiğe sahip olanların olanlardan biriydi diyebilirim. Ancak bu yükseliş, e, özür diliyorum, bu düşüş karşısında o da dayanamadı ve satış yönlü işlemlere döndü. Ethereum'da da tabii bu e, düşüşün olması halinde yine e, bir önceki gördüğü dip seviye olan bin yedi yüz kırklı seviyeler Ethereum tarafında gündeme gelebilir. E, burada da e, birçok altcoin'de olduğu gibi bu tarafta da dikkatli olmamızda fayda olacak. Ee, yine e, karşıt bir duruma baktığımız zaman dolar endeksi tarafındaki yükselişin de e, Bitcoin'in yükselişi için tehlike yarattığını hemen hemen her video analizinde ben e, bahsetmiştim. E, burada dört saatlik zaman diliminde baktığımızda e, dolar endeksinin doksan üç altmış yedilere doğru bir e, yükselmeyi sürdüreceğini ben hala düşünüyorum. Bu tepe altında kaldığı müddetçe Bitcoin'de bu durumların, bu bant aralığının görülmesi halinde Bitcoin'de kısmi tepki alışları gelebilir. Ancak bu tepki alışları devamlılığını koruyamayacak e, ve dolar endeksinin de e, yönünü yukarı çevirmesiyle birlikte tekrar e, görünen bu zirveleri geçmesi halinde Bitcoin'de yeniden düşüşlerin e, alt bantlara doğru e, düşeceğini söyleyebilirim. Şu an için e, bir süre bir süreliğine yeniden bu kriptolarda ve kripto varlıklarda uzakta uzak durmamızda bir fayda olacağını ben düşünüyorum. Şu an için baktığımızda para akışı e, dolar ve Dolar endeksine, e, dolar paritelerine doğru kaydığını e, söyleyebilirim. E, arada bir bazı altcoin'lerde hareketlenmeler de olabilir. Tabii bunlar istisnai durum. Ama genel olarak e, trendleri ele aldığımızda e, kripto varlıklar tarafında trendin e, ayı etkisinde olduğunu e, söyleyebiliriz. E, analizimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, kısa bir bilgilendirme ve değerlendirme yaptım. E, videoların devamının gelmesi için, e, daha çok analizlere vakit ayırabilmemiz için e, videoların e, be, videoları beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz.